Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Ya kaç gündür canlı yayın telaşıyla uğraşıyorum. Şöyle kameranın karşısına geçip kayıt almak o kadar büyük bir <laughs> keyifmiş ki, o kadar kolaymış ki. Canlı yayın gerçekten çok zor bir mesele. Neyse, yani şu an bunun tadını çıkararak alacağım bu kaydı. Şöyle rahat rahat doya doya bir video çekeyim. Sonra onu güzelce montajlayayım, eğleneyim kendi içimde ve bunu sizle paylaşayım. Ne güzelmiş ya. Evet arkadaşlar, minik bir girizgahtan sonra o kadar rahatım ki şu an, o nedenle paylaşmak istedim. Asıl konumuza dönelim. Çavdar Tarlasında Çocuklar, Jerome David Salinger'ın dünyaca ünlü romanı, ilk romanı 1951 yılından beri birçok dünya diline çevrilmiş olan ve en çok okunan kitaplar arasında yer alan bir eser. Biliyorsunuz Çavdar Tarlasında Çocuklar Salinger'ın ilk romanı. Yani en ünlü kitabı zaten. Daha önceki dönemlerde gençliğinden itibaren öykü yazmaya başlayan, edebiyatla iç içe olan bir isim aslında Salinger. Ama 1951 yılına gelindiğinde onun yayımlanma süreci de çok sancılı olan Çavdar Tarlasında Çocuklar kitabı piyasaya çıkıyor ve çok ses getiriyor. Yani aykırı bir kitap olmasından dolayı çok ses getiriyor. Çavdar Tarlasında Çocuklar ile ilgili öyküm şöyle başladı. Kapağından dolayı, isminden dolayı, ününden dolayı ne bileyim erdemli olmak, iyi insan olmak, ne bileyim işte ufak tefek toplum eleştirileriyle beraber işte çocukluk döneminin güzellikleriyle ilgili, yani şeker portakalı tadında bir kitap bekliyordum kısacası. Ve çok masum bir eser bekliyordum. Yani belki de o yüzden biraz beklettim bu kitabı ben. İçsel bir yorumlama sürecim var bu kitapla ilgili ta ki okuyana kadar. Birinci şoku kitabın ilk sayfalarını okuduğumda yaşadım açıkçası. Çünkü ben kesinlikle böyle bir kitap beklemiyordum. Yani zaten Çavdar Tarlasında Çocuklar, hani hep şey geliyor aklıma, hani Atatürk'ün çocukluğuyla ilgili hep şey anlatılır ya, işte tarlalarda böyle karga kovalıyormuş gibi. Hani Çavdar Tarlasında Çocuklar deyince de böyle bir tarım işçisi bir çocuk veya çocuklar, işte çavdar tarlası, ne bileyim işte böyle fareler ve insanlar tadında, o çocukların yaşadığı zorluklar gibi gibi hiç alakası olmayan bambaşka bir eser çıktı karşıma. Kitabın öyle bir özelliği var ki, yani önce Fransızcadan Türkçe'ye çevriliyor. Yani ikinci dilden çevriliyor. Kitap Gönülçelen ismiyle çevriliyor. Ve uzun süre Gönülçelen olarak hafızalara kazınıyor. Aslında Gönülçelen'le ilgili göndermeye de biraz sonra döneceğim. Kitabın adıyla ilgili yapılan göndermeye. Gerçekten aslında okurda farklı bir imaj uyandıran bir çeviri Gönülçelen. İyi değil bence. Çünkü daha böyle kitabın içerisinde çok aykırı bir ergen hikayesi var. Yani topluma karşı yüzen, akıntıya karşı yüzen bir tip, karakter var.
Gönülçelen ismiyle daha önce çevrildiğini de bildiğim için kitaba başlarken hep şey vardı aklımda. Beni şaşırtmış bunlar yani. Kıyıda köşede kalmış böyle tarım işçileri arasında nedense hep o tarım işçisi vurgusu var aklımda. Bir aşk hikayesi olur gibi bir şeyler var aklımda. Yani Gönül Çelen'in de yarattığı bir etki var aklımda. Şu kapak hangi kitapçıya giderseniz gidin raflarda, hangi internet sitesine girerseniz girin kitap satan sitelerden bahsediyorum. Mutlaka ön sayfalarda, çok satanlarda karşınıza çıkacak bir kitap. Ve zannedersem hala okumayanlar varsa aranızda kitaplıklar bir köşede bekletilen meşhur kitaplardan biridir. Çavdar Tarlasında Çocuklar. Orada bir şeyler var belli. Ama sonra okurum hissi. Eminim aranızda bu kitabı hala okumayan ve bekleten çok kişi vardır. Okuyup da az önce bahsettiğim gibi çok abartılmış kitap diyen çok kişi de vardır. Azınlık olarak beğendiğini söyleyen bir grup da var. Onları da gördüğümü söyleyeyim açıkçası. Peki hakkında bu kadar şey saydığım Çavdar Tarlasında Çocuklar gerçekten kötü bir kitap mı? Peki Çavdar Tarlasında Çocuklarla ilgili çoğunuzun bildiğini düşündüğüm net bir bilgiyle başlamak istiyorum. Elimdeki bu kitap Time dergisine göre İngilizce yazılmış 20. yüzyılın en iyi eserlerinden biri. Yani çok büyük bir sıfat bir kitap için. Zaten okumaya başlarken beni en çok heyecanlandıran bilgilerden biri de buydu. Time dergisine göre geçtiğimiz yüzyılda yazılmış en iyi 100 İngilizce kitaptan biri. Yani bir kitabın başına gelebilecek en güzel şeylerden biri bence. Güzel bir sınıflama. Peki ya bunca şeye rağmen balon bir kitap ya, boşuna okudum, zaman kaybıydı diyenler kitaptan hiç mi bir şey anlamadı? Ya da gerçekten boş ve kötü bir kitap olan Çavdar Tarlasında Çocuklar yanlışlıkla bu kadar meşhur mu oldu? Hadi başlayalım öyleyse, nasıl olmuş bu işler? Girişte de dediğim gibi Çavdar Tarlasında Çocukları tam bir erdem kitabı olarak hayal ediyordum. Okumaya başladığım ilk sayfadan itibaren Holden'la tanıştıktan sonra şunu gördüm. Aslında kitap tam bir <laughs> erdemsizlik kitabı, tam bir aykırılık kitabı. Ve benim yaşadığım bu şaşkınlık daha kitabın en başından itibaren büyük bir merak ve zevk duymamı sağladı. Kitabımız Holden Caulfield isminde bir lise öğrencisinin ya da kitaba daha uyan bir tabirle bir ergenin birinci kişili ağızdan anlatımıyla başlıyor ve bu şekilde devam ediyor. Birinci kişili anlatıcının seçilmesi çok yerinde olmuş çünkü daha kitabın ilk sayfasından itibaren Holden oluyorsunuz, onun gibi düşünüyorsunuz ve direkt Ana karakterin ruhuyla satırları okumaya başlıyorsunuz. Yani liseli bir ergene dönüşüyorsunuz. Veya lise yıllarınızdaki o ergenlik zamanlarınıza ışınlanıyorsunuz. Tam olarak burada bir yorum getirmemiz gerekiyor. Belki de bu yorum Çavdar Tarlasında Çocuklar gerçekten kötü mü sorusunun da cevabını bulmamızda bize ışık tutar. Bu kitapla ilgili bence iki tip okur var karşımızda. Birinci tip okurlar, yani derinliği ve gerçekliği çıplak bir şekilde okumayı seven okurlar kitabı daha ilk sayfalardan itibaren sevecektir. Hatta benimseyecektir. Hatta bitirdikten sonra başucu kitaplarımdan biri. Her yıl mutlaka bir kere okurum, 2-3 yılda bir okurum diyen okur tipi olacaktır. İkinci tip okurlar ise daha ilk sayfalardan itibaren kardeşim ben senin bunalımlarını mı okuyacağım diyerek kitaptan zaten baştan soğuyacaktır. Ve eminim kitabı sevmeyen arkadaşlarım büyük bir çoğunluğu daha ilk 10 sayfa içerisinde kitapla kavga etmeye başlamıştır bile. Çünkü olay aktarımı okumayı seven bir okursanız, yani bir serim, bir düğüm, bir çözüm, bunlar birbirine girmiş karışmış da olabilir, fark etmez. Bu şekilde yani bir aksiyon, macera tadında veya şimdi ne oldu sorusunun cevabının peşinde koşmayı seven bir okursanız elbette ki bu kitap sizin seveceğiniz kitaplar arasında girmek için biraz daha çabalamak zorunda kalacaktır daha en baştan itibaren. Çünkü bu kitap 3 güncük bir yol hikayesini anlatıyor. Okuldan kovulmuş, topluma karşı aykırı bir tip olan Holden'ın bir yol hikayesi. Aslında bir de üçüncü tip okurdan bahsedebiliriz. Bu kitabı sevmeyenler arasında özellikle bence. O okur tipi de asilzade diyebileceğimiz okur tipidir ve argoya, küfre, herhangi bir işte hani nasıl derler klasizm vardır ya edebi akım olarak. İşte asil şeylerin anlatılması, sıradan <laughs> insanların kitaba girmemesi. Ne okuyoruz ya kardeşim biz diyen tarzı okurlar. Onlar da bu kitabı argo ve küfürlerden dolayı sevmeyecektir eminim. Her neyse, daha en baştan yaptığım bu yorumla bence kitabın atmosferiyle ilgili zaten okurda bir fikir oluşacaktır. Yani sevdim veya sevmedim yorumunuzu eğer buna göre yaptıysanız bence doğru bir yorum yapmadınız. Çünkü sadece olay aktarımına veya sadece bilinç akışına göre bir kitabın sevilip sevilmemesi durumu bence çok üzücü bir durum. Çünkü bu kitap aslında bunların hiçbiri değil. Eğer yorumunuzu buna göre getirdiyseniz hadi devam edelim. Kitabın baş karakteri olan Holden, toplumdan nefret eden, insanların yapmacıklığından tiksinmiş ve hatta kendini bile sürekli sorgulayan, kendi yapmacıklıklarının da farkında olan, Yani birçok insanın ikiyüzlü olduğunu düşünen ve bunu da örneklerle somutlayan bir karakter, bir tip. Yani aslında Holden havalara boş küfürler savuran liseli bir ergen değildir kitapta. Çok daha derin, çok daha akıllı, çok daha masum, çok daha düşünceli bir gençtir arka planda. Aslında kitabı okurken daha en başlarda Holden'ın bu topluma karşılığıyla, yani bu aykırılığıyla, kullandığı argo tabirlerle aklıma direkt Otomatik Portakal'daki Alex karakterinin geldiğini söyleyebilirim. Tabii ki de Alex daha sosyopat ve daha aykırı bir tip, topluma zarar veren bir tip, davranışlarıyla da zarar veren bir tipken, hatta toplumun otomatikleştirdiği, makineleştirdiği bir tipken, sonuç olarak burada yine bir toplum eleştirisi var Alex üzerinden kitapta. Holden da aslında yine aynı ruha sahip, Alex de benzer ruha sahip. Onun sosyopat olmayan, <laughs> psikopat olmayan tarafı, daha sağduyulu tarafı, olduğu gibi toplumu eleştiren ve içsel sorgulamalar yapan bir tip. Yani Holden yetişkin olmaya ve yapmacık yaşamaya kılıç kaldırmış bir tiptir. İşte bu Holden ailesinin özene bezene gönderdiği kolejden kovulur ve <laughs> kolejden kovulduktan sonra eve doğru yola çıkmak zorunda kalır. Bu süreçte hocalarını ziyaret eder, işte oda arkadaşlarıyla kaldıkları, yaşadıkları olayları falan anlatır. İşte geçmişe gider, geleceğe dair bir şeyler anlatır. Böyle o 3 gün bitmez aslında, yani devam eder. Burada şu düşünceye kapılmak tamamen yanlış olur. Okuldan kovulmuş bir liselinin bunalımları ve evine doğru yola çıkması, habire küfürler etmesi, saçma salak bunalımlı cümleler. Şimdi kitabı böyle basit indirgeyerek yorumlarsak yine eser tabii ki de balon eserler <laughs> kategorisinde yer alır ve beğenmedim yorumunu hak eder, hak edecektir de. Aslında evet, kitap bir ergenin iç bunalımlarını anlatması, okuldan kovulduktan sonra eve gitme süreci. Ama asıl olan öyle mi? Tabii ki de burada hikayenin arka planını bilmek, tarihsel süreci de bilmek gerek. Kitap 1951 yılında yayımlandı. 1940 ile 50'li yıllar arasında da geçtiğini düşünürsek olayların şöyle bir yorum yapmamız gerekebilir. Dünya iki tane bunalımlı savaş atlattı. Birinci Dünya Savaşı ve daha beteri olan İkinci Dünya Savaşı. Edebiyat açısından da bir inceleme getirecek olursak o yıllara dair şunu görürüz. O yıllar, yani 1950'li yıllar tam da Amerika'da o meşhur beat kuşağının ortaya çıkmaya başladığı, yani popüler kültüre, toplumun dayatmalarına, savaştan sonraki o makineleşmiş düzene, her şeye karşı çıkan yepyeni bir kitle. Varoluşsal sorgulamalar yapan yepyeni bir sanat, yepyeni bir edebiyat akımı. İşte postmodernizmin etkilerini göstermeye başladığı, özellikle edebiyatta kurguların değişmeye başladığı, karakterlerin değişmeye başladığı bir döneme denk geliyor Çavdar Tarlasında Çocuklar. Bu tarihsel arka plandan nereye gideriz?
İki dünya savaşı atlatmış olan bir insan toplumundan bahsediyoruz. İçe dönmüş, hayatın anlamsızlıklarını sorgulamaya başlamış. Çünkü savaş gerçekten yaşamayan bilmez yani. Biz hep kitaplardan okuduk ve günümüzde de hep televizyonlardan seyrediyoruz. Mahallemize kadar geldi etkileri, yani Suriyelileri düşünecek olursak hep kenardan köşeden bir deneyimledik savaşı. Ya bizim kuşak için söylüyorum. Yaşamadık, birebir içinde bulunmadık. Yani düşünmesi bile çok korkunç. Hatta Salinger'ın böyle bir yorumu var. İkinci Dünya Savaşı'na dair orada bulunduğu için kendisi de. Yanlış hatırlamıyorsam kızına söylüyor bu sözü. Yıllar geçiyor bir şekilde her şey bitmiş gibi yaşamaya devam ediyorsunuz ama o burnunuzdaki insan etinin kokusu bir türlü geçmiyor diyor. Yani bu kitabın yazarının birebir gerçek hayatta yaşadıklarına dair söylediği bir söz. Kitapla alakası yok. Ama bu bilincin kitaba yansımasını görürsek kitabı biraz daha farklı yorumlayabiliriz. Tesadüf olabilir mi? Gelin bir zincir kuralım bakalım. Aynı yıllarda ülkemizde Yusuf Atılgan Aylak Adam isimli bir kitap yazıyor. Aslında Aylak Adam Amerika'daki ergen Holden'ın Türkiye'de yetişkinlik dönemini yaşaması gibi bir şey doğru bakacak olursak. Ve aynı dönemde Avrupa'da, Fransa'da Albert Camus isimli bir adam Yabancı diye bir kitap yazıyor. Ve ne hikmetse Holden'ın gölgesi Avrupa'da dolaşmaya devam ediyor. Biraz daha devam ettiğimiz zaman yine Türkiye'ye dönecek olursak tutamak sorunu yaşayan bambaşka insanların, yani Disconnectus erectus'ların bir türlü hayata tutunamadığını görüyoruz. Çünkü bu süreçte yaşanmaya başlanan bir olay var. Aileler, özellikle zengin aileler savaşlardan çıkmış yorgun, bitkin insanlar olarak yeniden bir inşa sürecine giriyorlar ve çocuklarını aşırı bir şekilde sakınmaya başlıyorlar. Kolejlere gönderenler olmuş. Günümüzde de devam eden süreçler bunlar. Üst insan olsun benim çocuğum, mükemmel olsun. Ama iç dünyası hiçbir şekilde sorgulanmayan, iç dünyası hiçbir şekilde dinlenmeyen yığınlar çıkıyor ortaya. Holden gibi. Holden kitap boyunca yaşamı ve toplumu sorgular. Özellikle insanları, yapmacıklıklarını ve ikiyüzlülüklerini sorgular. Anlattığım tüm bu tarihsel süreç içerisinde Holden'ın karakterini düşünürsek aslında oldukça etkileyici bir kitaba dönüşüyor Çavdar Tarlasında Çocuklar. Ama hala basit bir ergen hikayesinden öteye geçemedik. Hadi devam edelim. Holden'ın aslında bir derdi daha vardır. Ara ara hayatta olmayan kardeşi Ali'den bahseder. Ali'nin bir özelliği vardır Holden'a göre.
Yaşayan insanlara göre daha masumdur, daha dürüsttür ve daha sevecendir. Ama bu hayatta değildir. Holden küçük yaşlardan itibaren Ali'nin yasını tutar içinde. Dışarıda yaşamayı hak etmeyen yığınla insan varken Ali neden hayatta değildir? Holden bu nedenle de kızgındır topluma. Kendine bile kızgındır. Hak etmeyenler hayattadır çünkü. Bu detay eserin olgun bir karakter kazanması açısından çok önemli. Çünkü Holden'ın yaşadığı o bütün devinimlerin arka planında Ali'nin acısı var. Yani bir anlamda Holden karakteri 3 günlük süre boyunca, yani 26 bölüm boyunca Çavdar Tarlasında Çocuklar'da baştaki asiliğinden sondaki durgunluğuna doğru arka plandaki Ali'nin yasıyla beraber olgunlaşır ve büyür. Yani edebi açıdan düşünecek olursak Çavdar Tarlasında Çocuklar bir karakter oluşumu romanı olarak da çok güzel bir örnektir. Bu kısımlar özellikle Çavdar Tarlasında Çocukların Salinger açısından ne kadar otobiyografik özellikler taşıdığını da gösterir. Çünkü kendisi de okuduğu okulda inanılmaz tembel bir öğrenci olarak nitelendirilen ve sürekli okul değiştiren, insanlardan kaçan, hatta kitabı çok tuttuğu için bir anda meşhur olan ve meşhur olduğu için kitabı yazdığına pişman olan bir tip Salinger. Ve hatta kendisiyle yapılmak istenen birçok röportajı geri çeviren, kitabın da filme uyarlanması için kendine gelen birçok teklifi geri çeviren bir adam Salinger. Yani Holden karakteri aslında Salinger'ın kitaba bir yansıması. Çünkü onun çocukluğu da tıpatıp Holden'la özdeşiyor. Ve sonuç olarak 1951 yılında bu bunalımlı ergen romanı piyasaya çıkar. Ama bir anda ortalık karışır. Bir kısım çok sever ya, gerçekten ergenlerin iç dünyasını çok güzel anlatmış derler. Gizli gizli okullarda okutulur. Okutan öğretmenler işten atılır falan böyle. Hatta kitap yasaklandıktan sonra bile en çok okunanlar <laughs> arasında yer almaya devam eder. İlginç bir öyküsü var kitabın. Gel gelelim Amerikalı veliler, ebeveynler kitabı eleştirirler. Neymiş efendim? Kitapta aşırı bir argo varmış. İşte yer yer bahsedilen işte cinsel kelimeler ve cinsel sahneler varmış ki aslında kitapta çok da öyle bir sahne olmamasına rağmen tabi o dönem şartlarını düşünecek olursanız edebiyat neyle cezalandırdı biliyor musunuz? Geldik 21. yüzyıla ve başlarına Gri'nin 50 tonu gibi bir vaka geldi. Bir veli eline kalemi kağıdı aldı ve şöyle manyakça bir tespit yaptı. Ve bu kitap yasaklansın diye şikayette bulundu. Veliye göre üşenmemiş, tek tek oturup saymış. Kitapta şu kelimeler şu kadar geçiyormuş. 237 kez, 58 kez, 31 kez, 6 defa.
Böyle zorlu süreçler geçiren bu kitap birçok defa yasaklanır, kenara itilir, öyleydi böyleydi derken günümüze geldiğinde bu kitap dünya çapında yaklaşık 15 milyon okura ulaşır. Ve hala da en çok okunan ve kısmen en çok nefret edilen kitaplar arasında yer alır Çavdar Tarlasında Çocuklar. Peki bitti mi? Artık sevebilir miyiz kitabı? Tabii ki hayır. Devam ediyoruz. Başta da dediğim gibi Çavdar Tarlasında Çocuklar beni çok düşündürmüştü. Yani okumadığım dönemde de hep düşünüyordum. Ne anlatıyor acaba yani Çavdar Tarlasında Çocuklar? İşte çavdar tarlasında koşan çocuklar hayal ediyorum. Evet, öyle bir sahne var kitapta. Ama kitabın onunla alakası yok. Ve gerçekten eseri ana dilinden çeviren Coşkun Yerli çok güzel bir tespit yapmış bence. Gönül Çelen'den çok çok daha iyi bir çeviri olmuş. Derken eserde öyle güzel bir bölüm geldi ki merak ediyordum yani. Hala o bölüm yok diyordum. Sonlara doğru geldik. Yarısını geçtik. Ve o bölüm geldi. Bir rahatlama, bir rahatlama. Yahu dedim, bir isim bir kitaba bu kadar mı yakışır? Peki nereden geliyor Çavdar Tarlasında Çocuklar? Sanırım bu eseri gerçekten sevdim dememin ana nedenlerinden biri de bu kısımdı, bu ayrıntıydı. Ve kardeşi Holden'a diyor ki, ne olmak isterdin? Ne olmak isterdin bu hayatta? Hayalin ne? Holden bir sürü şey sayıyor. Tabii her şeyden nefret eden biri olarak araya yine bir sürü argo kelime sıkıştırıyor. Poby ona diyor ki, düzgün konuş lütfen. Söyle bana. Ne olmak isterdin? Holden'ın cevabı ise çok güzel. Şöyle diyor. Her neyse. Hep büyük bir çavdar tarlasında oyun oynayan çocuklar getiriyorum gözümün önüne. Binlerce çocuk. Başka kimse yok ortalıkta. Yetişkin hiç kimse. Yani benden başka. Ve çılgın bir uçurumun kenarında durmuşum. Ne yapıyorum? Uçuruma yaklaşan herkesi yakalıyorum. Nereye gittiklerine hiç bakmadan koşarlarken bir yerlerden çıkıyor, onları yakalıyorum. Bütün gün yalnızca bu işi yapıyorum. Ben çavdar tarlasında çocukları yakalayan biri olmak isterdim. Çılgın bir şey bu, biliyorum. Ama ben yalnızca böyle biri olmak isterdim. Biliyorum, çılgın bir şey bu. Yani Holden'ın en büyük hayali çavdar tarlasındaki çocukları tutan bir yetişkin olmak isterdim şeklinde aktarılıyor kitapta. Peki bu kadar mı? Sevelim mi bu kitabı yani? Tabii ki hayır. Holden kardeşine ne olmak istediğini anlatmadan önce Robert Burns'un bir şiirinden bahsediyor ve diyor ki hani o şiirde diyor ya diyor yakalarsa biri birini çavdarlar arasında. Kardeşi düzeltiyor, diyor ki öyle değil. Rastlarsa biri birine çavdarlar arasında.
Şimdi Holden'ın burada bir yanlış anlaması var. Şarkının, şiirin sözünü yanlış anlıyor. Rastlarsa kısmını yakalarsa diye anlıyor. Ve buraya dayanarak bir hayal kuruyor. Kardeşine de o hayali anlatıyor. Diyor ki her neyse işte diyor yakalarsa biri birini çavdarlar arasında şeklinde hayalini anlatıyor. İşte ben diyor yakalayan kişi olmak isterdim. Çocukları yakalayan kişi. Tabi buradaki ayrıntı çok önemli. Eseri sevmemin ana nedenlerinden biri olduğunu söylediğim kısım tam olarak burası. Robert Burns'un bu şiirinde, şarkıları yapılmış olan bu şiirinde bir ayrıntı var. Geçtiğimiz yüzyılın başlarını düşünün. Hatta bununla ilgili yapılan çok güzel diziler de var. Yani Amerika'da bile diyorum. Hani özgürlükler ülkesi, Amerikan rüyası denilen ülkede bile siyahilerin, kadınların, işte toplum önünde zorbalığa maruz kalmış birçok kesimin yaşadıklarını düşünecek olursak çok büyük savaşlar yaşanıyor. Yani psikolojik ve sosyolojik savaşlar. Bunlardan biri de cinselliğin tabu olarak görülmesi süreci. Bir kısım insan buna baş kaldırıyor ve özellikle Beat kuşağı topluma karşı gelerek bu tabuları delmeye çalışıyor. Robert Burns'un bu şarkısında yapılan benzetmede, yani biri birine çavdarlar arasında rastlarsa, birbirini tanımayan iki insan, karşı cinsten iki insan. Çavdarlar da tabii insanı örten bir örtü olarak kullanılıyor. Birbirini tanımadan birbirine rastlayan bu iki insan birbirini öperse, koklarsa, sarılırsa ve kimseye bundan bahsetmezse bundan kime ne? Tarzında bir sorgulama yapılıyor. Şimdi Holden oraya gönderme yapıyor. Ve çocukları uçurumun kenarında tutarak, onları oradan kurtararak, tekrar çavdarların arasına göndererek o çocukça masumluğu kurtaran kişi olma hayaliyle aslında yaşıyor. Gerçekten çok harika bir benzetme. Holden'ın buradaki hayali çok güzel. Çocukluktaki o saflığa, temizliğe, buna cinsellik de dahil yaptığı gönderme kitabı bambaşka bir boyuta taşıyor bence. Diğer bir ayrıntı, Holden her şeyden nefret ediyor. Sevmiyor arkadaş hiçbir şeyi ama müzeleri çok seviyor. Çünkü değişmeyen, ikiyüzlü olmayan toplumsal hayat içerisindeki tek mekan orası. Ve en güzel detaylardan biri belki de kitap boyunca böyle gülümsememe neden olan Holden'a sarılma isteği uyandıran bir soru. Holden diyor ki, taksiye biniyor, taksiciye soruyor. Biriyle konuşurken alakasız bir noktada pat diye aklına geliyor, o soruyu soruyor. O soru şu: Central Park'taki ördekler kışın ne yapıyor? O göl donunca o ördekler nereye gidiyor? Yani o kadar güzel bir soru ki. Yani şimdi bunu burada açmak istemiyorum. Bazen her şeyi de konuşmak işin büyüsünü bozabiliyor. Burada da çok güzel göndermeler var. Kitabı okuyup özümseyen kişiler bununla ilgili çeşitli çıkarımlar yapabilir. Holden'ın lafları gerçekten çok güzeldi. İşte buna bittim. Hani insanların yapmacıklığını eleştirirken bir şey anlatıyor ve sonra diyor ki işte buna bittim. Bittim buna dostum gibisinden. Ve eserle ilgili çok sevdiğim detaylardan biri, göndermelerden biri, buna bir makalede denk geldim. Gerçekten çok güzel bir tespit. Ben normalde kelime kelime, isim isim Google'lama yaparım. Yani Bu isim buraya verildiyse bunun altında mutlaka bir şey vardır derim, düşünürüm ama hiç Holden'ın soyadını, yani Caulfield soyadını bölmek aklıma gelmemişti. O makalede çok güzel bir gönderme yakalanmış. Caul kelimesi bebeğin anne karnında etrafının örülü olduğu bir zar var, şeffaf zar. Zar anlamına geliyor. Bebeği örten zar. Bazı bebekler normalde doğum sırasında bu zar yırtılıyor ve bebek dünyaya o şekilde geliyor. Ama bazen bu zar yırtılmıyor. Bebek o zarla beraber dünyaya geliyor. Anne babalar beni şu an daha iyi anlıyordur. Caul kısmı burası. Böyle gelen doğan çocuklara caul bearer, yani zar taşıyan çocuk tabiri kullanılıyormuş. Yani zarla doğan çocuk. İşte field kelimesi de tarla anlamına geliyor. Zar ve tarla birleşimiyle aslında Holden'ın, yani Salinger'ın burada yaptığı çok güzel bir gönderme var karaktere verdiği isimle beraber. Caulfield, yani hani nasıl diyebiliriz? Zarla doğan çocuk demiştik ya diğerine. Çavdar tarlasındaki Holden, tarladaki çocuk, masumiyet işçisi olan o çocukları yakalayan Holden. Yani çok güzel bir gönderme kelime olarak gibi gibi detaylarla örülü bir metin var karşımızda. Her şeyi bir kenara bırakırsak, daha sayılacak çok şey varken bu kadar saydığımız şeyle bile, yani her ayrıntısıyla incelenebilir bir eser var karşımızda. Bu esere zaman kaybı, ergen romanı veya işte balon bir eser, abartılan bir eser demek biraz ayıp kaçabilir. Beğenmemek ayrıdır. Yani her şeyi anlayıp bu şekilde değerlendirdikten sonra bana keyif vermedi, beğenmedim demek tabii ki ayrıdır, denebilir. Ama boş kitap ve abartılmış bir roman demek sanki biraz bir tık haksızlık gibi geliyor bana. Holden'ın dediği gibi işte bu kitaba bittim.
Sakın kimseye bir şey anlatmayın. Herkesi özlemeye başlıyorsunuz sonra.